Söz sırası Halkların Demokratik Partisi grubu adına Muş Milletvekili Ahmet Yıldırım'a aittir. Buyurun Sayın Yıldırım. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. İnsanlık tarihinin imbiğinden süzülerek bütün değer yargıları manzumesini bugüne taşımış olmanın ve bugün birlikte yaşamanın formu olarak devleti yönetme biçimini ele alışımızın tarihsel bağlamdan kopuk ele alınması mümkün değildir. Şimdi dünyada metafizikçiler ile materyalistlerin birbiriyle çelişmediği ender değerler sahası vardır. Metafizikçiler ile materyalistler örneğin şu konuda çelişmezler. Şu yeryüzüne önce bitki canlı olarak var oldu. Daha sonra hayvan şu yeryüzünde yaşamaya başladı. En son yeryüzüne çıkmış canlı tipi insandır. Bu metafizik ile materyalistlerin birbiriyle çelişmediği, anlaştığı noktalardan biri. Yine birbiriyle çelişmediği veya bilimsel çalışmaları bütün uhrevi inançların da kabul ettiği bir gerçeklik ise insanın şu yeryüzüne canlı olarak yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin yıl önce çıkmış olmasıdır. Yani biz insan olarak bir milyon sekiz yüz bin yıldır yapılan bütün bilimsel çalışmalar, antropolojik veriler bunu ortaya koyuyor. bir milyon sekiz yüz bin yıldır varız. Ancak toplum olarak, topluluk olarak sadece yüz bin yıldır varız. Yani birlikte yaşam kültürü ve ortak değerler manzumesinin geçmişi yüz bin yıldır. Daha da skalayı daraltarak geleyim ben. Bu yüz bin yılın, toplumlar tarihinin yüz bin yılının sadece beş bin yılında yazı ve devlet vardır. Yani bizim toplum olarak birlikte yaşam kültürümüzün sadece yüzde beşinde devlet ve yazılı kültür vardır. Öncesi yoktur. Öncesinde ahlaki değer yargıları vardır. Toplum sözleşmeleri insanlık tecrübesinin açığa çıkarmış olduğu birlikte yaşam kültürünün zaruretleri ve asgari müşterekleri üzerinden şekillenmiştir. Toplum sözleşmeleri olarak karşımıza çıkan anayasaların doksan beş bin yılında sözlü kültür egemendir.
Buradan hareketle bakın şunu ifade edelim ki o doksan beş bin yıl, yani sözlü anlaşmaların değer yargılarının hakim olduğu yüzde doksan beşlik toplum tarihinde iktidar yoktur, hegemonya yoktur, baskıcı kültür yoktur. Devletle birlikte sınıflı toplum açığa çıkmış. Devletle birlikte kadın erkek eşitsizliği açığa çıkmış. Devletle birlikte zengin fakir ayrımı ortaya çıkmış. Devletle birlikte yöneten ve yönetilen gruplar açığa çıkmış. Devletle birlikte sömürülen ve sömürenler açığa çıkmış. Onun için devleti çok kutsuyoruz. İnsanlık tarihi veya yazılı kültür süresince de devlet, siyaset ve erk ilişkisine kafa yormuş, her biri kendi çağının filozofu olan birçok kişiden örnek verebiliriz. İslam aydınlanması, Orta Doğu bilginleri veya günümüz aydınlanma felsefesi döneminde devlet, siyaset, erk ilişkisine kafa yormuş olanların bıraktığı ciddi eserler vardır. Köleci devletten bugün yaşadığımız modern devlete gelinceye kadar ciddi tarihsel çıkarımlar ve ciddi insanlık mirasları vardır. Çok farklı çağların filozofları, örneğin İmam Gazali, İbn Haldun, Veysel Karani, Althusser, Foucault, Nietzsche, Machiavelli, Wallerstein veya bugün hala yaşayan Zizek. Her biri devlet, siyaset, güç ilişkisi için ciddi önermelerde bulunmuşlar. Ama özellikle bunlar arasında Hegel'e dikkat çekmek isterim. Hegel modern devleti tanımlarken gücün adaletle birleştiği mekanizmadır diyor. Yani devlet hem politik hem de etik bir varlık olarak, bir mekanizma olarak var olmalıdır. Hegel'e göre devleti kendi iktidarları için kullananlar Tanrı'nın yeryüzünde ete kemiğe bürünmüş hali olarak devlet formunu ortaya koyar. Eğer devlet iktidarın sopası olmuşsa, devlet yönetenlerin yönetilenler üzerinde bir güç aygıtı olmuşsa, o artık devleti yönetenler tarafından Tanrı'nın yeryüzündeki zuhuratı olarak ele alma biçimi olarak algılanır. Şimdi buradan hareketle değerli arkadaşlar, şunu ifade edelim. Ben bu filozofların her biri için ciddi veciz söylemler ve önermeler, doktrinler öne sürebilirim. Ancak bunlardan özellikle iktidar partisinin milletvekillerini belki ikna eder diye şunu söyleyeyim. Devleti yönetme biçimi bir mütevaziyet içermelidir. Devleti yönetme biçimi bir bilgelik içermelidir. Devleti yönetme biçimi bir ahlak, erdem, hak, hakikat içermelidir. Buradan hareketle Yemen'in Kam kentinde doğmuş olan Veysel Karani ilk Müslümanlardandır. Veysel Karani devlet siyaset erk ilişkisine ilişkin çok ciddi çalışmalar yapmış. Ve bir türbesi Siirt'in Baykan ilçesinde olan Veysel Karani yönetenler için çok önemli bir öğütte bulunur. Der ki, yüksekliği aradım, tevazuda buldum. Şeref aradım, kanaatte buldum. Nesep aradım, takvada buldum. Başkanlık aradım, nasihatta buldum. Zenginlik aradım, tevekkülde buldum. Hani çok Hazreti Peygamber'e, İslam aydınlanmasına göndermede yaparız ama onlardan nasiplenmeyiz. Bunu söylüyor Veysel Karani. Başkanlığı nasihatta buldum. Şerefi kanaatte buldum. Zenginliği tevekkülde buldum. Yüksekliği tevazuda buldum diyor. Bari buradan biraz nasiplenmeye çalışalım. Biz yönetince, halkın desteğini alınca, yöneten pozisyona gelince işte Tanrı'nın yeryüzündeki zuhur hali olarak kendimizi görmeyelim. Şimdi buradan hareketle bakın, kalkıp hep bugünkü fiili durumun hukuki duruma dönüşmesi için Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmiş olması öne sürülür. Şimdi iki bin yedi yılında bir referandumda Cumhurbaşkanlığının sadece Cumhurbaşkanlığının seçilme biçimi değişti. Yetkisi değişmedi, erkleri değişmedi, yönetim alanının genişliği veya darlığına oynanmadı. Sadece bu parlamentonun seçtiği Cumhurbaşkanı ilk kez iki bin on dörtte icra edildiği üzere halk tarafından seçildi. Bir seçim biçiminin değişmiş olması bir kişinin yetkilerini değiştirmez. Veya şuradan söylüyorum, örneğin iki bin on dört yılında eğer Ekmeleddin İhsanoğlu Cumhurbaşkanı seçilseydi fiili durum ile hukuki durum tartışması devam eder miydi? Eğer on Ağustos iki bin on dörtte Selahattin Demirtaş Cumhurbaşkanı adayı olarak seçilseydi hukuki durum ve fiili durum çatışması yaşanacak mıydı? Bu o zaman kişiyle ilgili bir problemdir. Kişinin kendi yetkilerini kabul etmemesi, Veysel Karani'nin öğütünde bulunduğu üzere kendisindeki hırsı, egoyu bastıramamasıyla alakalı bir durumdur bu. Buradan hareketle bakın, bu meclisten geçer mi geçmez mi bilmem. Veya geçerse bir referandumda halktan onay alır mı almaz mı bilmem. Ama pazartesi günü Sayın Başbakan Binali Yıldırım burada öyle bir konuşma yaptı ki eğer ya bu meclisten geçmezse ya da referandumdan onay almazsa kesinlikle bu görevi bırakmakla kendini bağladı.
Çok net ortaya koydu. Feda etti kendini. Bu sistemin işlemediğini, sistemin enkaz haline geldiğini söyledi. Bunu söylemiş, pazartesi günü burada otuz dakika konuşmuş Sayın Binali Yıldırım, eğer bunun parlamentodan geçmemesi ya da referandumdan onay almaması durumunda kendi siyasi hayatına bir nokta koydu. Çünkü benim şu an görevini ifa ettiğim yer bitiktir dedi. Enkazdır dedi. Ve bir sistem tartışması üzerinden iflas etmiş bir sistemden sadece kendisiyle Cumhurbaşkanı arasındaki münasebetin açığa çıkarmış olduğu kişisel sıkıntıları bir sistem sorunu olarak ülkeye anlatmaya çalıştı. Yine şunu ifade edelim. İşte dün bir muhalefet partisinin değerli genel başkanı söyledi. Bugün sabah Cumhurbaşkanı, akşamüstü de iktidar partisinin parti sözcüsü bir seçimle bu oylamaların sonucunu ilişkilendirdi. Çok iyi biliyoruz ki bu üç açıklama senkronizedir, iltisaklıdır. Biri birinden bağımsız değildir. Ya değilse aylar,
Tamamlayın lütfen. Açalım arkadaşlar bir dakika.
aylardır bu konu tartışılıyor iken neden bunun geçmemesi durumunda bir erken seçimden söz edilmedi de iki gün içinde bir muhalefet partisinin genel başkanı, bir cumhurbaşkanı, bir de iktidar partisinin parti sözcüsü peş peşe bu açıklamaları yaptı. Şimdi Benjamin Franklin çok güzel söylüyor. Benjamin Franklin diyor ki geçici güvenliği ve makamı için, geçici güvenliği ve makamı için özgürlüğünden vazgeçenler her kim olursa olsun bu dünyada yaşamını bir insan olarak sürdürme miadını doldurmuştur. Biz bugün milletvekilliği veya başka bir makam için eğer buradaki varlıklarımızdan ve onurumuzdan ve bu mesleğin ahlakından, etiğinden vazgeçersek bu dünyada yaşam alanımızı çok daraltmış oluruz diyorum. Bütün genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Yıldırım.